Hocam profesyonel
Profesyonel. Selamun aleyküm. Kamyoncular kralı geliyor.
kamyoncular kralı işte. Amerika'da Şuayb hocam kamyon kullanıyor.
Ekmek teknemiz, ekmek teknemiz var.
Evet, stick shift işte professional kamyoncu.
Pro, professional. Ne, nereden dönelim?
Git ileri git, düz git. Çıkarmana gerek yok yani, bununla dönebilirsin.
Arabamın içini çekebilirsin. Çek.
İşte arabanın içi işte böyle. E, burada iki yatak var.
Ama bir kişi kalıyor. Yanlış anlaşılmasın.
Ama bir kişi kalıyor, yanlış anlaşılmasın diyor Şuayb hocamız. Sonra seni böyle bir dışarıdan da çekeyim ben.
Ee, biraz sonra aşağı inersin.
Evet işte gidiyor Şuayb hocam. İleri.
Professional şekilde training yapıyoruz. Sağ olsun Aziz abi.
Evet. Tır,
Ekmek teknemiz diğer teker döndü. Bu, bu Volvo mu abi?
evet bas hornaya.
Nasıl ama?
Güzel mi?
Professional.
<laughs> Yok dönme.
Buradan döneyim mi?
Şimdi buradan yavaşça stop sign'a bak. Eğer kimse yoksa durma stop sign.
Sola mı döneyim?
Sola dön, evet yavaş. Kimse yoksa durma. Yavaş, sadece yavaşla. Sadece yavaşla.
Nobody.
Yak şeyi. İşte öyle. Dön bakayım. Şeyi kullan, o yumruğu kullanabilirsin mesela.
Oo, rahat bu taksiden daha rahat.
E, rahat rahat, çok rahat. Hele bu boş olurken şeysiz, trailersiz daha zor. Trailerle daha rahat. Söndür şeyi.
Şey, otomatik değil mi?
Otomatik değil. Evet.
Park yerine çekip böyle dışarıdan etrafına bakabilir.
Evet, dışarıdan da çekerim seni.
Evet, anlat bakayım Aziz, nasıl gidiyor hayat? Bizim ek, üniversiteye geldik şimdi ek, ek, kamyonla para kazanıyoruz.
İşte e, <laughs> üniversiteci Şuayb hocamız kamyonla para kazanıyor.
Abi buraya döneyim mi?
Yok dönme, ileri git, ileri git. Git ya biraz gel, sen de döneyim mi diyorsun?
Ha. Bu üç dört şey yanı mıydı?
Yok.
Hemen yanı mı?
İşte şimdi beştesin sen. Şimdi beştesin ama altıya geçirme.
Tamam tamam beş.
Altıya geçirmek için bunu çekmen lazım.
Tamam tamam. Beş iyi ya.
Evet evet.
Anlat Aziz hocam, nasıl gidiyor Amerika'da?
İşte normal, iyi, iyi.
Şoförlüğümü beğeniyor musun? Ehliyet alabilir miyim?
E, alırsın ya, çok müthiş. Sen e, birinci defadan e, bunu kullan, bunu yerinden kaldıramayanlar var.
Ayıp et, doğuştan geliyor. Of, of, oflular, ofluların özelliği o.
Evet, sen senin senin kanında o.
Şey var mı güzel bir şeyler?
April fifteenth.
Ne diyor bu?
<laughs> Şey o.
İngilizce mi?
Citizen, citizen.
When must all men register for the Selective Service?
Oh, select service.
Buradan buradan yavaşla, evet yavaşla al ayağını şeyden.
Var. Döneyim mi?
Yavaşla dön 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 buradan.
Tak bir Karadeniz müziği ya, yok mu?
Karadeniz.
Bir müzik tak işte ya.
Bakalım bu ne yani.
Şey, silecek çalışıyor mu?
Silecek de çalışıyor, her şey çalışıyor. Ya sen de öyle bir şey soruyorsun ki <laughs> silecek de.
Yok yok ama şey pek kaliteli su kullanmıyorsun herhalde.
Kaliteli su. Sadece bu sinek şeyleri hep. Bunlar çok zor çıkar yani.
Ha. Onun ilacı var biliyorsun değil mi?
Var ilaç, zaten ilaçlı koyuyorlar ama bunlar çok zor çıkar. Büyük sinekler.
Ey maşallah.
Allah Allah.
Şey koyayım mı?
Tamam.
Sevmiyorsun İbrahim'i değil mi?
Bize çalsın. Uzun hava çalsın ya. Yolumuz zaten uzun. Allah. Hey memleketim be.
Hey memleketim be!
Lan ama çok rahat bu arada. Hiç yorulmasın.
Hiç yorulma. Yoruluyorsun da tabii on beş saatten sonra.
Rahat. Right.
Al yana al.
Çok rahat araba ya. Okulu bırakıyorum abi.
İnşallah.
Master'ı bırakıyorum.
<laughs> Ama seni kamyoncu yapacağız inşallah. Müthiş ya, iyi kullan, iyi kullanıyorsun.
Aynen. Ben
Bir ay sana beraber gezeriz.
bu da damardan çalıyor ama.
Amerika Amerika işte bu gördüğün gibi her yeri. Kampanyalar böyle geliyorsun. Şirket işte diyelim bu şirket. Bu şirket mesela yükü boşta buraya geliyoruz işte, anladın mı? Yani zor değil. Her yeri böyle işte. Bu kampanyalar böyle yapılır.
Rahat.
Evet.
Ben şimdi kafadan gideyim şey yapayım.
Evet.
Arkadan git direkt kafadan ne?
Karacadır ismi tutar, Mardin tüfek pas mı tutar?
Oo. Arkadan gidiyorum değil mi?
Ağlayanım anam bacım, elin oğlu yas mı tutar?
Git git. Yavaşla yavaşla. Yavaşla yavaşla. Dur dur dur. Dur dur dur. Frene bas dur.
Ah, elin oğlu
Frene bas. Bas.
Allah.
yas mı tutar?
Frenle debriyaja mı basacaktın?
Bir şeye basacaksın. Sonra frene basacaksın.
Ha deseydi ya ama araba gibi istedi ve karıştırdı.
<laughs>